Sonunda gündüz oldu. Hemen kahvaltıya gitmeliyim. Of arkadaşlar, boynumu hareket ettiremiyorum. Benim boynum mu tutuldu? Ne oldu bana ya? Allah Allah. Of, çok kötü boynum tutulmuş. Of, bugün bir doktora gitsem çok iyi olacak arkadaşlar. Sizce bende bir gariplik yok mu ya? O boynumu hiç sağa sola hareket ettiremiyorum. Artık spora başlasam iyi olacak. Bakın mesela bir tarafa döneyim. Gördünüz mü? Böyle dönüyorum. Kafamı hareket ettiremiyorum. Bu çok garip geliyor. Hem benim elimde niye sopa var ya? Neyse bir yemek yiyeyim de Miray'la konuşuruz, sonra doktora giderim. O da yanımda gelir. Siz de bu sırada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlara en çok sevdiğiniz Tung Tung Sahur karakterlerini yazabilirsiniz arkadaşlar. Miray, Miray yemek hazır mı? Kime diyorum Miray? Ha? Yemek hazır galiba. Miray, Miray iyi misin? Bu da ne? Yeni elbisen mi? Gerçekten çok güzel gözüküyor ama sanki sen güneş altında fazla mı kaldın? O ne öyle ya? Biraz kararmışsın sanki. Arkadaşlar ne olmuş buna böyle? Miray, Miray kime diyorum? Of fakir ya, yemeğini hazırladım, geç ye işte. Zaten boynum tutuldu, hareket edemiyorum. Ne, sen de mi? Benim de boynum tutuldu Miray, biliyor musun? <laughs> Anneciğim Miray bu ne? Fakir asıl senin bu halinde ne böyle? <laughs> Olamaz, çok korkunç olmuşsun. Anneciğim Miray, anneciğim imdat, yardım edin, karımı çalmışlar anneciğim, olamaz. <laughs>
Dikkat dikkat. Merkezden Kerem komisere, merkezden Kerem komisere. Banka soygunu gerçekleşiyor, banka soygunu gerçekleşiyor.
Anlaşıldı, geliyorum. Of inanamıyorum, bir bu eksikti. Sabah sabah ne banka soygunu ya. Evet hemen şöyle kestirmeden gideyim ya. Of neymiş sabah sabah bu banka soygunu. Bu arada arkadaşlar ben kendimi çok garip hissediyorum. Sizce bende bir gariplik var mı acaba? Yok ya, ne gariplik olacak, herhalde uykudan yeni uyandım ya, o yüzdendir yani, bir şey yoktur öyle değil mi? Zaten uykumu da çok alamadım, sürekli çalışıyoruz arkadaş. Şuna bakar mısınız? Merhaba merhaba, kolay gelsin. Şimdi söyleyin bakalım neler oluyor. Anneciğim o ne lan öyle? Sakın göz göze gelmeyin, sakın. Arkadaşlar bankayı kim soyuyor, ne oluyor söylesenize, rapor verin çabuk. İçeriden efendim, lütfen biz bir şey yapmadık. Lan siz zaten polissiniz, siz ne yapacaksınız ya? Of bir bu eksikti, kalın burada tamam, benim canımı sıkmayın. Ne anlatıyor bunlar arkadaşlar? Neyse hemen şöyle içeriye girelim bakalım, hop tamamdır. İşte buradasınız hırsızlar, bakın hırsızlıktan vazgeçin yoksa hepinizi hapse atarım. Ömür boyu hapisten çıkamazsınız.
Anneciğim o ne lan öyle konuşan bir köpek balığı.
Ne? Utanmadan bir de bana hakaret mi ediyorsun? Köpek balığı mı dedin sen bana?
İyi tamam efendim, hemen teslim oluyoruz tamam mı? Lütfen bizi hemen cezaevine gönderin.
Ne cezaevi mi? Ulan siz paraları teslim etseydiniz ben sizi serbest bırakacaktım.
Yok yok, siz bizi cezaevine gönderin lütfen. Yeter ki bizi yemeyin efendim.
Ne yemesi lan, ne oluyor arkadaşlar? Bir gariplik var bugün, anlamadım gitti. Anneciğim ben tırsmaya başladım, tamamdır. Sizi şimdi içeri yolluyorum, tamam mı? Anneciğim imdat, yardım edin.
Evet, Bugün şehirde garip bir şeyler var. Bunu hissedebiliyorum. Biri kötü bir büyü yapıyor. Ama ne için yapıyor bunu kestiremiyorum. Toprakta bir sorun yok. Havada kötü büyü kokusu var. Ağaçlar normal gözüküyor. Hı? Evet, bunu gördünüz değil mi? Güneşte de bir sorun var. Evet, önce bir toprağı inceleyelim. Bakalım, toprakta hiçbir sorun yok gibi. Evet, toprak sağlam ve taşı da bir inceleyelim. Bakalım, taş da sağlam duruyor. Herhangi bir büyü yok burada da. Bakayım, bunda da hiçbir şey yok. Hiçbir şey anlamadım. Ama havada kötü büyü kokusu var. Neler oluyor, neler oluyor, bunu hemen bulmalıyım. Ha, yapraklar da yerinde gözüküyor. Ağaçlar da iyi. Ağaçlarda da bir sorun yok. He? O neydi öyle? Bir dakika. He? Burada ne böyle?
Aref amca lütfen sakin ol. Sabah kalktığımda bu haldeydim. Benim hiçbir suçum yok. Lütfen sakin ol. Herkes benden korkuyor.
Efekan, neler oluyor? Hayır, herkes Tung Tung Sahur çetesine dönüşmeye başlamış.
Evet, çok korkuyoruz.
Bunun nedeni ne olabilir? Herkesi topla. Bunun nedenini bulmamız lazım. Yürüyün.
Olamaz Hüsamettin, nerede kaldın, nerede kaldın? Çok tırsıyorum. Hadi bir an önce gel de şu evin içindeki yaratığı hallet. Çok tırsıyorum. O da neydi öyle? <laughs> Heh, Hüsamettin işte geldin. Çabuk içerideki yaratığı bulman gerekiyor. Her yerde kan var. Çok tırsıyorum Hüsamettin.
Tamam tamam, sakin ol. Ben de bu yüzden geldim. İçerideki yaratığı bulacağım, merak etme. Çekil kenarıya. Bugün şehirde çok anormal şeyler oluyor. Aref'le birlikte bunu çözmeye çalışıyoruz. Ama ne olduğunu bulacağız, tamam mı? Hiç merak etme. Bakalım burada ne varmış. Şöyle bir bakıyoruz. Evet, burada kan izleri var. Şu tarafa bir bakalım. Şuranın önünde de bir kan izi var. İşte tamamdır, açıldı. Anlaşılan yaratık bu eve sığınmak istemiş. İlk önce bu odaya girmiş. Bu odada da bir şekilde yaralanmış. Yaralandıktan sonra da üst kata doğru ilerlemiş. Duvarlara değdikçe her yere kan bulaştırmış arkadaşlar. Evet, üst kata çıktıktan sonra burada birazcık dinlenmiş. Ondan sonra da devam etmiş. Balkondan kaçmayı düşünmüş. Belli ki buradan zıplayamamış ve tekrardan içeri girmiş. Burada da biraz dinlenmiş. Ardından da tam buraya gelmiş. Yatak odasının oraya. Sanıyorum ki bu yaratık hala buralarda bir yerde arkadaşlar. Ve onun yeri yatak odasının ta kendisi. Hazır mısınız? Bakalım bu yaratık kimmiş? Şimdi kapıyı açıyorum ve bu yaratığın kim olduğunu öğreniyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hop. Kimsin? Zengin amca.
Hüsamettin, bana ne oldu bilmiyorum. Yardım et Hüsamettin, yardım
Sakin ol zengin amca. Hayır olamaz. Ne olmuş sana böyle?
Sabah kalktığımda böyleydim. Yolda kimi görsem böyleydi. Herkes kaçışıyordu Hüsamettin.
Merak etme zengin amca. Bu işi çözeceğiz, tamam mı? Hiç merak etme. Çabuk beni takip et. Herkesi toplamamız gerekiyor. Neler olduğunu anlamamız lazım. Arkadaşlar herkes mi böyle? İnanamıyorum neler oluyor. Sen şimdi buradan gidiyorsun, tamam mı? Durum çok tehlikeli.
Hüsamettin neler oluyor? O yaratık bizi yiyecek mi?
Hayır yemeyecek. Ayrıca o bir yaratık değil, benim amcam, tamam mı?
Ne amcan mı? Nasıl yani?
Uzun hikaye, sonra anlatırım. Sen burayı terk et ve evine gir, sakın çıkma. Ortalık karışacak. Herkes vaziyet alsın arkadaşlar.
İmdat, yere nasıl ineceğimi bilmiyorum. Biri bana yardım etsin imdat. İmdat, sabah hava almaya çıkayım dedim. Bir anda uçağa dönüştüm. <laughs> Olamaz imdat, yardım edin. Nasıl kurtulacağım ben bundan imdat anneciğim olamaz. Ay, nasıl ineceğim ben bunu, inme tuşunu bilmiyorum. <laughs> Hayır. Lütfen yardım edin lütfen.
Evet, sonunda hepinizi buraya toplamayı başardık. Herkes sakin olsun. Hepinizi eski halinize çevireceğiz.
Ama onun öncesine kazanmamız gereken bir savaş var.
Ne gerekiyorsa yapalım. Artık eski halime dönmek istiyorum.
Evet, ben de dönmek istiyorum.
Kurbağa olarak kaldım, ben de eski halime döneceğim. Ben de uçak olarak kaldım. Yere inmeyi daha yeni öğrendim.
Sessiz olun. Savaş derken kiminle savaşacağız?
Bu duvarın arkasında Tung Tung Sahur çetesi var. Çok ama çok kalabalıklar.
Evet, onları yenmemiz çok zor olacak. Ama birlik olursak bunu başarabiliriz.
Peki ya kazanamazsak?
İşte o zaman böyle kalırsınız ve tüm şehir Tung Tung Sahur çetesinin eline düşer.
Ve asla eski halinize dönemezsiniz.
Hayır, bir bu eksikti. Korkuyorum fakir.
Olamaz, çok kalabalıklar, onları nasıl yeneceğiz?
Korkarak yenemezsiniz. Cesur olacaksınız.
Ve biz de büyük gücümüzle yanınızda olacağız.
Herkes hazır olsun. Şimdi duvarı kaldırıyorum. Evet bakalım. Bu zorlu bir savaş olacak ve kazanan biz olacağız. Hazır mısın Hüsamettin?
Hazırım Aref. Hadi kaldır şu duvarı.
Tamamdır. Duvarı kaldırıyorum. Duvarı kaldırdığım gibi savaş başlayacak. Herkes hazır olsun. Hücum! İşte böyle, işte böyle. Oo, alın bakalım, al bakayım. Olamaz, çok kalabalıklar. Vay, işte tamamdır. Şimdi görürsünüz siz. Olamaz. Hayır, bayağı kalabalıklar. Çabuk bu tarafa bir destek atın. Oo, alın bakalım, işte bu. Oo, siz şimdi görürsünüz bakalım. Hop, işte böyle alın hepsini. Heh, bu taraf tamam. Hayır, oo, şimdi görürsünüz. Alın bakalım şunu da. Oo, şunu da alın, hepinizi uçuracağım. Tamamdır. Az kaldı. Hadi bunu başaracağız. Ulan sizi var ya. Hayır olamaz. Şimdi sizi var ya.
Tamamdır. İşte bu. Alın bakalım. Başardık mı? Herkes iyi mi? İnanamıyorum, başardık.
Evet Aref, iyiyiz. Bu inanılmaz bir savaştı. Biz kazandık.
Yaralanan var mı? Herkes kazandık mı? Evet, işte bu. İnanamıyorum, başardık başardık. Eksiğimiz yok, öyle değil mi? Efekan iyi misin?
İyiyim Aref amca, iyiyim. Ama hala eski halimize dönmedik.
Ne zaman eski halimize döneceğiz?
Şimdi herkes eve gitsin ve yatıp uyusun. Sabah kalktığınızda eski halinize döneceksiniz. Anladınız mı?
Dur canım kızım benim, lütfen kaçma, gel buraya. Hayır bak yola çıkmak gibi diyorum. Bak oradan arabalar geçiyor, lütfen dur, çok yoruldum, dur lütfen. Daha fazla koşamayacağım. Arkadaşlar bu kız Efekan'ı da geçti. Çok yaramaz. Ne yapacağım ben bununla, ne yapacağım? Daha adını bile koyamadık. Sizce adı ne olsun? Herkes fikrini yorumlara yazsın. O isimlerden birini seçeceğiz, tamam mı? Yeni kızımız oldu. Hayırlı olsun için bir like'ınızı alırız. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Kızım gel buraya, gel buraya, gitme. Of çok yoruldum. Kızım gel buraya artık. Lütfen. Bak baban çok yoruldu, tamam mı? Artık yaramazlığı bırakalım. Uyku zamanı geldi. Artık uyuman lazım. Lütfen uyu artık ya. <laughs> Dayanacak gücüm var mı? Ne? Sen onu nereden buldun? Ne yapıyorsun? Hayır sakın bırak o çakmağı. Bırak diyorum sana. Güzel kızım benim. Lütfen o çakmağı kenara koy. Lütfen bak o çok tehlikeli, lütfen. Hayır bırak o çakmağı. Lütfen bir yere değdirme. Lütfen diyorum sana bak. Lütfen hayır. Git buradan çabuk git. Aa, olamaz, bu kız TNT'yi nereden buldu ya? <laughs> Şu halime bakar mısınız ya? Bir bu eksikti arkadaşlar. Nasıl durduracağım ben bu kızı, nasıl?
Evet, sırada son parça kaldı. Bunu da taktım, işlem tamamdır. Evet bakalım. Ha, o da ne? Ne oluyor? Aa, merhaba minik kız. Ne kadar da tatlısın sen öyle. Ama senin burada ne işin var? Burası çok tehlikeli. Çatıya çıkmışsın. Bu Arda'nın yeni kızı değil mi ya? Hadi bak seni buradan indirelim, tamam mı? Burası çok tehlikeli. Buradan da dolaşmaman lazım. Hayır, gelme bu tarafa doğru bak. Kime diyorum? Kime diyorum? Hayır, gelme bu tarafa doğru. Tehlikeli, aşağı düşersin. Arda sonra bana çok kızar lütfen.
Olamaz, nerede bu kız? Ha? Bu Hasan Usta değil mi? Niye yerde yatıyor böyle? Hasan Usta, Hasan Usta iyi misin? Neler oluyor? Çatıdan mı düştün?
Ah, Arda Bey. Ah.
Kızınız beni çatıdan aşağıya attı. Ne? Kızım mı? <laughs> Çatıya nasıl çıktı öyle? Arkadaşlar bu çocuk değil, canavar bu, canavar. Arda Bey size tazminat davası açacağım. Sizin yüzünüzden çalışamayacağım, her tarafım kırıldı.
Hasan Usta sakin ol, şimdi sana ambulans çağıracağım, tamam mı? Kızım ne tarafa gitti? Kızım gel buraya gel. Evet artık işim bitti. Şimdi torunumu sevmeye gidebilirim arkadaşlar. Kesinlikle artık gidebilirim, öyle değil mi? Hı? Ne oluyor lan? O da ne? Bu benim yeni torunum değil mi? Oraya nasıl çıktın sen? Hı, in aşağıya güzel torunum benim. Hayır hayır, oralarda gezmemen lazım. Hı, evin çatısına çıkmış ya, bak kime diyorum, in aşağıya diyorum. Hı, anneciğim Arda neredesin lan? Kurtar şu çocuğu. Hı, sakin ol. Hı, lütfen lütfen bak ani hareket yapma. Hı, oradan düşersen çok kötü olur, bir yerin kırılır lütfen. Tamam gel, tutacağım seni, tamam mı bak? Gel bu tarafa doğru, tutacağım şimdi seni. Hayır ne yapıyorsun? Sabit dur. Tamam tutacağım seni, merak etme, şimdi tutacağım. Yine nereye kayboldun? Aa, ha? Onu da nereden buldun sen? Onu nasıl taşıyorsun? Aa, kafama! Örs attı kafama. <laughs> Olamaz. Aa, arkadaşlar kafam yarıldı galiba. Canım kızım neredesin? Hadi gel bak seni parka götüreceğim, tamam mı? Bir sürü oyuncak alacağım sana. Nereye kayboldun? Of, her tarafa baktım. Parkta bile yok. Ya sen de normal çocuklar gibi parkta oynasana ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Nasıl bir yaramazsın sen böyle? Ha, baba! Baba ne yapıyorsun burada? Çabuk torununu gördün mü? Torununu gördün mü? Senin kafana ne oldu öyle? Kafanın şurası kanıyor. Ne olmuş oraya öyle? Ne mi olmuş? Az önce minik kızın teki çatıdan kafama örs attı. Eyvah eyvah. Bunu kim yapmış olabilir acaba? Bilmem, belki de senin kızın yapmıştır. Bir bu eksikti. Sen bu örsü nasıl taşıdın? Nasıl oradan aşağıya attın ya? Arda, o kızı hemen bulmalısın, tamam mı? O çocuk değil, o yaratık. O bir canavar oğlum, canavar. Eğer kızı bulmazsan şehirdeki herkesin hayatı tehlikede, ben sana söyleyeyim yani. Tamam babacığım sakin ol, bulacağım onu. Uf, şu kafaya bak ya. Örs mü yaptı bunu? Evet, çatıdan kafama attı direkt. Bir bu eksikti. Tamam sen merak etme. Ben onu bulacağım, tamam mı? Kızım neredesin? Ne tarafa gitti? Bu tarafa mı? Neredesin? Gel buraya çabuk.
Merhaba küçük kız, nasılsın bakalım? Hoş geldin buraya. Hadi bak şu yanda kapı var, görüyor musun? O kapıyı bize açar mısın? Evet evet, aç o kapıyı hadi bize. Sen çok akıllısın ya, hemen anlıyorsun bak, hadi açar mısın o kapıyı bize hadi. Evet hadi, evet hadi hadi aç o kapıyı bize.
Durun durun, sakın sakın öyle bir şey yapma. Güzel kız lütfen bak, babana şikayet ederim seni, sakın yapma öyle bir şeyi. Lütfen bak, o abiler çok kötü, sakın açma o kapıyı.
Şaka yapıyor şaka, hadi aç o kapıyı çabuk. Oyun oynayacağız beraber, çok güzel oyun oynayacağız.
Hayır dur. Bir bu eksikti. Olamaz. Aa, Çabuk buradan kaç kaç. Hayır olamaz. Lan sizi tekrardan içeriye tıkacağım. Al bakayım şunu. Hayır olamaz imdat. İmdat imdat yardım edin. Hayır olamaz imdat. Heh, anlaşıldı arkadaşlar. Ben bu kızı bulamayacağım. En iyisi Kerem komisere gitmek. Yani polislerin onu bulması lazım. Bu artık beni aştı, tamam mı? Evet evet, onu bulsa bulsa Kerem komiser bulur. Başka da kimse bulamaz yani. Yoksa herkesin hayatı tehlikede. Aslı polis merhaba. Kerem komiser nerede? Onunla görüşmem lazım. Bir kayıp ihbarında bulunacağım. Sen bir de Kerem nerede diye soruyor musun? Git kızına sor. Kızıma mı? Ne diyorsun yani? Ne soracağım ona Aslı polis? Kerem hastaneye kaldırıldı. Hem de senin kızın yüzünden. Hastaneye mi kaldırıldı? Yok daha neler. Of, Kerem komisere ne yapmış olabilirsin ya? Aslı polis sakin olun, tamam mı? Halledeceğim bu durumu. Tabii tabii. Kerem'in her tarafını kırdı suçlular. Suçları serbest bırakmış. Onu hemen bul Arda. Yoksa şehirde kimse kalmayacak. Evet doğru söylüyorsun. Ben onu hemen bulayım en iyisi. <laughs> Hayır bir bu eksikti. Bunu nasıl başardın ya? Nasıl başardın? Olamaz Kerem komiser, sana ne oldu? İyi misin? Şu yüzünün haline bak, haritaya dönmüş ya. Ah, suçluları serbest bırakınca suçluların hepsi bana saldırdı. Beni de çatıdan aşağıya itti. Doktor dedi ki 2 ay boyunca çalışamazsın dedi. <laughs> Her tarafım kırıldı. Şuraya bakar mısınız ya? Peki sana ne oldu fakir? Hiç sorma. Benim de kafama bir tane örs bıraktı ikinci kattan. Aa, çok kötü başım ağrıyor. Doktor dedi ki beyin sarsıntısı geçirmişsin. Of, umarım Arda onu bir an önce bulur. Yoksa elimizde şehir falan kalmaz. Ben böyle yaramaz bir çocuk görmedim ha. <laughs> Hayır. Olamaz. Arkadaşlar pes ediyorum. Bakmadığım yer kalmadı. Sabahtan beri yürüyorum ama hiçbir yerde yok. <laughs> Olamaz. En sonunda bizi şehirden atacaklar. Herkes hastanelik etti. Onu başka nasıl bulabilirim? En iyisi eve gideyim. Ha? Bu Efekan'la Ali değil mi? O da ne? Yoksa tahmin ettiğim şey mi? Olamaz. Kardeşinizi buldunuz mu? İşte burada. Uyuyakalmış.
Evet babacığım, geldiğimizde burada uyuyordu. Evet baba, galiba oyun oynamaktan çok yorulmuş.
Tabii tabii, çok güzel oyunlar oynadı. Herkes hastanelik etti. Bana bakın, kardeşinize sahip çıkın, tamam mı? Onu hemen eve götüreceğiz ve bir süre evden çıkmamasını sağlayacağız. Umarım evi de başımıza yıkmaz ya. Şu hale bakar mısınız? Ama şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar da tatlı uyuyor ya. Uyurken gerçekten çok masum. Ama uyanınca bir canavara dönüyor.
Neyse ben sessiz olayım. Şimdi onu eve taşıyacağız, tamam mı? Çok sessiz olun, uyanmaması lazım. Evet bakalım arkadaşlar. Yaramaz kızımız uyurken biz de size sessizce veda edelim, öyle değil mi? Çünkü uyanmaması gerekiyor. Uyanınca çok kötü oluyor biliyorsunuz. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın. Kızımıza hangi ismi koyalım? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet. Hayır.